Biz Trabzonsporlar için 2,5 senedir büyük mücadeleler veriyoruz. Bu sene de herkesin takdir ettiği iyi bir kadro kurduk. İlk 4 hafta Akhisar maçında yaşadığımız bir talihsizlik, yine hakem hatalarının etkisiyle ilk 4 hafta bizi herkes konuştu. Ama ilk 4 haftadan sonra Trabzonspor'un üzerine ve bizim üzerimize karanlık güçlerin oynadığı bir oyun var. Bu benim şahsımla alakalı değil, bu şehirle alakalı, Trabzonspor'la alakalı. Ama bu şehir öyle bir şehir ki bu şehrin üzerine oyun oynamak kimsenin haddi değil. Benim anlamadığım konu, bu insanlar cesaretleri nereden alıyorlar? Ve 3 hafta üst üste gelip Trabzon'a, Trabzonspor'u katletme cesaretini nerede buluyorlar? Ben bugün hasta işimi bırakıp gece Trabzon'a geldim. Ve bu şehirde bir şeyi öğrenmesi lazım bundan sonra insanların. Bu şehri katletmeye gelenler Trabzonspor'u oyun oynayarak onun yolunu kesmeye kalkanlar bu şehre gelip de bu şehirden rahat çıkamayacaklarının bilincine varmalarını istedim ben. Evet, belki Türkiye'ye rezil olacağız, belki dünyaya rezil olacağız. Ama Türk futbolunda bir milat olması ve Trabzon'a gelip de bu şehirde Trabzonspor'u katledenlerin buradan gülerek tarifeli uçaklarına binip gidecekleri yere gidemeyeceği bir şehir olduğunu bilmelerini istiyorum. Ben talimat verdim. Trabzonspor'un misafirperverlerini gösterin. Çayını, kahvesini, yemeğini ısmarlayın. Ama sabaha kadar, ben gelene kadar o hakem o stat'tan çıkmayacak dedim. Ama devletin her kademesini arayanlar oldu. Kimsenin telefonuna bakmadım. Benim de saygı duyduğum, gönül bağım olan, onun için şahsım olarak yapamayacağım hiçbir şey yok. Bunu defalarca da söyledim. O değerli insanın beni aradıktan sonra hem Türkiye'nin hem de dünya genelinde büyük rezillik yaşamayalım. Ama yanlışların da hesabı sorulacak. Ve bu sözün üzerine ben de aradım.
Ve bizi katleden şahısların Trabzonlu'ya yakışan şekilde en ufak bir fiziki müdahalede bulunmadan bu şehri terk etmelerine müsaade ettik. Ama şu bilinsin ki Trabzon'un ve Trabzonspor'un üzerine oyun oynayan insanlar, senaryo yazanlar, bunların bizim içimizde de hainler olduğunu ben biliyorum. Burada kaybeden Trabzonspor olacak. Kaybeden İbrahim Hacıosmanoğlu olmayacak. Herkes her maçtan sonra acaba bir maç daha yenilip de bu Hacıosmanoğlu gitsin diye uğraşan bu şehirde insanlar da var. İşte buraya gelip de Trabzonspor'u katledip gidenlere o insanlar cesaret veriyor. Bizim onlara ihtiyacımız da yok. Onlar köstek olmasınlar. Biz bunların hepsinin üzerinden geliriz. Trabzonspor 4. haftaya geldiği zaman da Türkiye herkes onu konuşuyordu. Ha, bizim özlediğimiz futbolu mu oynuyor? Yok. Rakiplerimiz hangisi iyi oynuyor? Hiçbirisi bizden iyi oynamıyor. Ama onlara geldiği zaman da bir metre offside olan golleri gol oluyor. Bizim bir metre offside olmayan gollerimiz offside diye verilmiyor. Ceza sahasındaki penaltılarımız ceza sahasının içerine taşınıyor. Bunu her Trabzonlu'nun bizi eleştirebilirler, bizim yanlışlarımızı eleştirebilirler, yönetim tarzımızı eleştirebilirler. Ama buraya gelip de bu hakemlerin özellikle de 3 maç üst üste Trabzon'da Trabzon'u katletmesi, evet beni yaralıyor ama her Trabzonlu'yu da yaralaması lazım. Onun için ben gecenin bu vakti hastamı bırakıp buraya geldim. Beni herkes aradı. Buradaki devlet yetkilileri de aradı. Onların üstündekiler de aradı. Hiç kimsenin de telefonuna bakmadım. Bakılacak bir telefon değil. Hiç kimsenin telefonuna bakmam da gerekmiyor. Bu Trabzonspor kolay bu hale gelmedi. Biz hatalarımızı elbette ki düzeltmeye çalışacağız. Ama bizim rakiplerimize imtiyaz geçip onları yukarılara taşırken bizim vermiş olduğumuz bu kadar emeği buraya gelip de bu şehrin gücünün farkına varmadan yaptıklarının karşılığını alamayacaklarını düşünüp de eğer bu şehri ve bu Trabzonspor'un kaderiyle oynuyorsa bu insanlar, artık son noktaya geldik biz.
Ve bugün burada belki de dünya tarihinde örnek olacak bir davranış biçimi içerisine girecektik. 4 saat orada hakem bekledi ama ben sabah tarifeli uçaktan gelecektim. Ben gelene kadar orada bekleyecektim. Dua etsinler benim sevdiğim, saygı duyduğum, değer verdiğim bu ülkenin en önemli insanının beni aramasıyla ve bu ülkenin ve dünyaya rezil olmayalım. Herkes yaptığının bedelini sorumluluğu bilincinde ödeyecek. Biz de bizi bu akşam da katleden hakem arkadaşa buradan Trabzon'a yakışan şekilde çıkmasına müsaade ettik.